Merhaba çocuklar. Bugün yine birlikteyiz. Bugünkü dersimiz My Clothes, yani Türkçesi giysi ya da elbise. Benim giysilerim ya da benim elbiselerim. 7. Unitteyiz, yani 7. bölüm. My Clothes, benim giysilerim ya da benim elbiselerim. Hangisi size uygun gelirse o kelimeyi kullanabilirsiniz. Hi kids, how are you today? I'm fine. Thank you. So today we are going to talk about my clothes. Unit 7, Lesson 1. Now please everyone, open your books, page 52. Open your books, page 52. Çocuklar, lütfen kitapları sayfa 52'ye açın. Tamam, bolca vaktimiz var. Şimdi bugün birkaç tane giysi ismi öğreneceğiz. Bunun yanında renkleri tekrarlayacağız. Ve de giymek kelimesinin nasıl söylendiğini, ne şekilde söylendiğine dair birkaç tane örnek vereceğiz. Şimdi ilk önce başlığa bakalım. My clothes, benim giysilerim ya da elbiselerim. Şimdi ilk kelimemiz, ben söylüyorum, siz de arkamdan tekrarlıyorsunuz. Boots, boots. Dress, dress. Hat, hat. Shirt, shirt. Skirt, skirt. Trousers, trousers. Giysi isimleri bunlardı. Şimdi Türkçelerini size söylüyorum. Boots, çizmeler. Dress, elbise. Hat, şapka. Shirt, tişört ya da gömlek. Trousers, pantolon. Ve bunları giymeye ne diyoruz İngilizceye? İngilizce dilinde put on. Put on your trousers. Pantolonunu giy. Put on your skirt. Eteğini giy. Put on your dress. Elbiseni giy. Yani put on. Put on.
Ne görüyorsunuz çocuklar? Resimde kim var? Meşhur çizgi filmden tanıdığımız Rapunzel var. Kızlar kesin bunu hemen cevap verecek. Rapunzel. What do you see on this page? You can see Rapunzel and her friend. And they have clothes, different color clothes. So let's look exercise 1. Listen and chant. Dinle ve şarkıyı mırıldanmaya çalış. Listen and chant. Let's start.
CD3. Track 3.1. Unit 7. My Clothes. Listen and chant.
Put on your trousers. Put on your shirt. Put on your dress. Or put on your skirt. Put on your hat. 1, 2, 3. Put on your boots and clap with me. Put on your trousers. Put on your shirt. Put on your dress. Or put on your skirt. Put on your hat. 1, 2, 3. Put on your boots and clap with me.
So, did you like the song? I think yes. Put on your trousers, put on your shirt. Çok güzel bir şarkı. Gömleğini giy, pantolonunu giy. Now let's look exercise 2. İkinci ödeve geçelim. Listen and stick, then find and tick. Şimdi kitaplarınızın arka kısmına geçip yapıştırıcı elbiseler olan yapıştırıcı sayfaya geçiyorsunuz ve orada benim bahsettiğim giysi ya da elbise resimleri var. Şimdi sırasıyla benim okumam doğrultusunda boş olan kutucuklara resimleri tek tek yapıştıracaksınız. Okay, so please go to your sticker page and find the clothes pictures. And please stick in the boxes in. Okay, are you ready? Hazır mısınız? Number 1. Dress. Dress.
Elbise. Number 2. Skirt. Skirt. Etek. Number 3. Shirt. Shirt. Gömlek. Number 4. Trousers. Trousers. Pantolon. Number 5. Boots. Boots. Çizme ya da ayakkabı. And number 6. Hat. Hat. Şimdi kalemi alın ve benim okuyacağım kelimeleri büyük kutucukların altındaki küçük kutucuklara tik işareti yazın. Take your pencils, please, and now please write tick. Skirt, tick. Trousers, tick. Shirt, tick. Dress, tick. Boots, tick. And hat, tick. Şimdilik bu kadar. Tekrar diğer sayfada görüşmek üzere. Goodbye.